Diliyorum.
<laughs> Çok teşekkürler.
Efendim, bu tahmin edilmeyecek bir durum değildi.
Buyurun. Tamam.
Malum ülkede hukuk yok, adalete erişim son derece zor ve insanlar artık alternatif yollar arıyor. Hepimiz çok iyi biliyoruz. Türkiye'nin insan hakları karnesi açısından, objektif kriterler açısından dünya çapında sürekli gerilediği bir gerçek. Bunu kimse inkar edemez. Hukukun üstünlüğü, demokrasi ve yargının bağımsızlığı alanlarında sürekli gerileyen bir ülke durumundayız.
Tamam.
Ve adaleti insanlar kendi aralarında dağıtmaya başlıyor. Hukuk bypass ediliyor. Güç eksenli bir anlayış ön plana çıkıyor. İnsanlar adalet yerine gücü tercih ediyor ve azgın bir istekle güç sahibi olmak istiyor.
Tamam.
Kendilerini sınırlayan adalet duygusu ortalıkta yok. Hukuk çalışmıyor, yargı iktidarın boyunduruğu altında inliyor ve mafyalar da ortalıkta cirit atıyor. Başka bir şey değil şu anda yaşanan. Bu azgın güç isteği aslında sadece siyasetle de sınırlı değil. Hayatın her alanında bunu görüyoruz. İşte televizyon dizilerinde mafya gayet özenilmesi gereken kişiler olarak sunuluyor. Çocuk yaşlarda bile bilgisayar oyunlarında silahlar çok ön planda. İmha etmek, vurmak, kırmak, parçalamak, yok etmek eksenli bir şekilde çocuklarımızı yetiştiriyoruz. Bırakın siyasi alanı, çocuklar, gençler şu anda en popüler özendikleri kişiler, eli silahlı olan işte dizi aktörleri ve diğerleri. Bunları hepimiz çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
Tabii bütün bunların ortasında Esenyurt'ta ki Esengeles deniliyormuş sanırım, Los Angeles gibi bir tabir kullanılıyor.
Yani
Artık Esenyurt 2 milyonu da aşkın nüfusuyla bu tür olayların en çarpıcı, en vahim bir şekilde yaşandığı bir yer halini almış durumda. Bir an evvel bireysel silahlanma alanında yasal önlemler alınmalı. Bireysel silahlanma derken aslında silahın dünya çapında ve Türkiye'de yükselen bir oranda kullanıldığını, ve ölümlere yol açtığını görüyoruz. Umut Vakfı'nın verilerine baktığımız zaman bundan 12 yıl önce dünya çapında 8 milyon yıllık silah üretildiği ve 15 milyon kurşun üretildiği tespit edilmiş. Yani düşünün, en 12 yıl önce bile bir insana iki kurşun düşecek şekilde silah üretiminin çok ön planda olduğu bir dünyadayız. Silah endüstrisi dünya çapında son derece etkili ve en çok para kazanan sektör. Türkiye açısından baktığımız zaman biz mecliste bütçeyi yaparken bunu görüyoruz. Bütçenin ikinci büyük kalemi silah. Yani hem devletin hem silahlı örgütlerin hem bireylerin yoğun bir şekilde silaha hakim olduğu, silahı kullandığı, insanların öldüğü bir çağda bireysel silahlanmayı mutlaka yeni baştan konuşmak zorundayız. Şu anda Türkiye'de 2,5 milyon ruhsatlı silah kullanan kişi olduğu düşünülüyor. 25 milyonda ruhsatsız silah olduğu tahmin ediliyor. Çok yüksek rakamlar bunlar ve 2018'deki ruhsat alma oranlarına baktığımız zaman 7000 civarı iken 2021'de bu oranların 16.000'e ulaştığını görüyoruz. Her geçen gün artan bir şiddetle karşı karşıyayız ve Türkiye'de maalesef her 100 kişiden 12'sinin silahlı olduğu ortaya çıkıyor ve 178 ülke arasında yapılan bir çalışmada Türkiye'nin silahlanma oranı açısından 14. sırada olduğu ortaya çıkıyor ve AB ülkeleri arasında yapılan bir başka araştırmada ise silahla işlenen cinayetler anlamında 3. sıradayız. Son derece vahim bir durum var ve artan bir durum var. Yani dünü arıyoruz sürekli. Bugün sürekli dünü arıyoruz. Artan bir silahlanma eğilimi var. Dediğim gibi bu sadece bireylerle alakalı bir durum değil. Devletin, örgütlerin, bireylerin yoğun bir şekilde silahlandığı bir ortamda insanların ateşli silahlarla ölmemesi mümkün değil. Türkiye'de yılda ortalama 4500 civarında insan silahla vurulduktan sonra hayatını kaybediyor ve bu her geçen günde artıyor maalesef. Yapılan araştırmalarda İnsanların silahları daha çok yakındaki kişilere karşı kullandığı tespit edilmiş. Bu da insanların ellerinde silah olmasının ne kadar tehlikeli olduğunu gösteriyor. %57 oranında yakınlarına karşı silah kullanmışlar. Düşünün, yakınlarınızla birlikte aynı evdesiniz, aynı sohbet ortamındasınız, bir tartışma başlıyor ve %42 oranında hemen silahlara davranıldığı ve ölüm olaylarının gerçekleştiği görülmüş. Silahla insanların birbirine darp etmesi, kavga etmesi sonucunda da 12 kat fazla ölüm ihtimalinin ortaya çıktığını görüyoruz. Bu rakamlar bize mutlak surette silahlanmanın durması gerektiğini gösteriyor. Gerek ulusal gerek uluslararası anlamda gerek bireysel anlamda bir dur demek zorundayız buna. Çünkü silahlandığınız zaman güçsüzü vuruyorsunuz. Bunların arasında da işin doğrusu en çok kadınlar büyük zarar görüyor. Yani her ay en az 35, 40, 50 kadının öldüğü bir ülkedeyiz ve bu da gittikçe artıyor. Neden böyle oluyor? Çünkü insanlar güya korunma amacıyla evinde silah bulunduruyor ama en ufak bir tartışmada en kolay bir şekilde vurulan kadınlar oluyor. Erkeklerden ziyade kadınlar oluyor. Çünkü silah demek işte devlet olmak demek, silah demek erkek olmak demek, silah demek güç demek, silah demek gücünü göstermek, karşısındakini bastırmak anlamına geliyor. Bütün bunlar son derece sıkıntılı. Bir de tabii yasal silahlanmayı çok masum gösteren bir anlayış var. Bu da çok doğru değil. Yani yasal olarak insanlar ruhsatlı silah alıyor ve sonra ne oluyor? İşte avlanmak için silah aldım diyor. Av silahıyla evdeki insanları öldürebiliyor. Veyahut da polisler. Şimdi biz bunlarla çok mücadele ettik. Polisin vazife ve selahiyetleri kanunu son derece önemli. Bir demokratikleşme kriteridir. Demokratikleşirseniz polise silahını çok kolay kullanma hakkını fazla vermezsiniz. Demokrasiden uzaklaşırsanız polisin çok rahat bir şekilde silahını kullanabildiğini görürsünüz. Gösterilerde rahat bir şekilde insanlar yaralanabilir veya öldürülebilir. Faili meçhuller olur, yargısız infazlar olur. Bu yasaların mutlaka daraltılması, özgürlük ve demokrasi yolunda ilerlemesi gerekiyor. Yoksa bu olaylar durmaz. Bir de şu var, yani düşünün İşte yakınlarınızla oturdu, en çok da yakınlarınızla veyahut da işte yakın ilişkide bulunduğunuz aileniz veya arkadaşlarınızla olan tartışmalarda silah ölümü getiriyor. Bir de hiç alakası olmayan insanlar da ölüyor. Bu da oldukça yüksek bir oran. %13 oranında diyelim bir silahlı çatışma başladı. Taraflarla hiçbir alakası olmayan kişiler %13 oranında ölüyormuş. Oldukça yüksek bir oran. Çünkü herkeste silah var. İşte Esenyurt'taki olayda gördük.
Evet.
Silahlı kişiler tekel bayisine giriyor. Tekel bayisindeki kişi de silahına davranmak için fırsat kolluyor. Bir ara silahına davranıyor ve karşıdakini vuruyor. Onlar onu bu sefer öldürüyorlar. Yaralananlar, ölenler. Demek ki silahın olduğu yerde ölüm vardır.
Evet.
Bakın, o yüzden mutlak surette internetten silah satılmasına kadar rahat, kolaylaştırılan bir ortamda silah edinmenin önüne geçmek gerekiyor.
Hı hı.
2753 sayılı ateşli silahlarla ilgili yasa, yönetmelik de silah edinme konusu zorlaştırılmalı. Oldukça kolaylaşmış durumda ve şu anda biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri başta olmak üzere birçok ülkede çok kolay bir şekilde insanlar silaha sahip oluyor ve şu anda bizim yaşadıklarımızdan çok daha fazlasını yaşıyor orada insanlar. Bırakın işte asayiş olaylarının artması, eline silahı alan gidip okullarda, hastanelerde, iş yerlerinde çok önemli katliamlara imza atabiliyor. Türkiye'de öyle bir yere gidiyor. Yani hukukun ortadan kalktığı, artık insanların yargıyı kendilerinin dağıttığı, mafyanın cirit attığı bir ortamda bunun olması kaçınılmaz diye düşünüyorum.
Evet. Nuray, sorun var mı?
Ben evet bu
Yani yaklaşık bir 4-5 dakikamız var Ömer Bey lütfen.
Tabii.
Evet.
Ömer Bey'in son sözlerini biraz açmasını istiyorum. Benim açımdan da o dikkat çekici bir konu. Hani silah olduğu zaman yargısız infazların, faili meçhullerin vesaire artacağını ve bunun hani böyle bir sivil görünüm olarak, yani daha önce devlete teşmil edilen bu tür vakaların artacağı bir gerçek. Şimdi şöyle bir şey, yani evet, insanlar kendi kendilerine yargı dağıtmaya başlıyorlar ama bu yargı son derece hani hukukun boşalttığı alanların yanı sıra aynı zamanda biz sabah şeyi konuşmuştuk. Hande Baladın'a Bir tehdit geliyor, yüzüne kezzap atacağım diyor. Onun kılığı kıyafetiyle, yani bir sporcu olarak giydiği şeyle, formasının tırnak içinde açıklığıyla ilgili olarak da hani bunlar söylenebiliyor. Yani beğenmediği, kılığını, kıyafetin, duruşunu, oturuşunu beğenmediği insanlara şiddet uygulayabilecek bir raddeye gelmiş durumda. Çok fazla ajite olmuş bir toplum. Dolayısıyla silah bu tür cinayetleri kolaylaştırır gibi geliyor. Yani hukukun nasıl bir boşluğu var? Yani hukuk sistemi nasıl bir hukuk sistemidir ki toplum içinde bu kadar yaygın bir silah satışına cevaz verilebiliyor ve buna da izin veriliyor aslında. Dolayısıyla yol da açılıyor bu kadar kolay sipariş edilebilmesi silahın. Hani bu yargı dağıtma meselesini bir parça açabilir misiniz?
Evet, buna mutlak surette bir dur demek zorundayız. Çünkü elinde silah olan yargıyı kendisi dağıtmaya başlıyor. Bu yüzden silahla ilgili yasalar, yönetmeliklerde önemli bir zorlaştırmaya gitmek zorundayız. Bunlar önemli işaretler. Niye Esenyurt'ta oluyor? Çünkü en yoğun bir şekilde göçün var olduğu, hukuksuzluğun olduğu, mafyanın cirit attığı, tamamen devre dışı bir yargının dağıtıldığı bir ortam. Bu başka yerlere de yayılacak bu gidişle. Tabii ülkenin hukuk sistemini düzeltmek hepimizin görevi. Fakat burada el mecbur silah kullanımın ve silah bulundurmanın özellikle önüne geçmek gerekiyor. Çünkü bırakın siyasi bir meseleyi, en ufak bir tartışmada, adli bir olayda insanlar kendi güçlerini en rahat bir şekilde gösterebilecekleri, ellerinin altındaki çok kolay öldürebilen, çok kolay alt edebilen bir makineye davranıyorlar. İşte bunun önüne geçmek lazım. Ruhsatlı olsun, ruhsatsız olsun. Bakın altını çiziyorum. Yani ruhsatlı silah masumdur, suç işlemez denemez. Bakın bununla ilgili örnekler verelim. Avustralya'da bu konu artık önemli bir sıkıntı olduğunda yasalarla silah bulundurma konusuna zorluk getirilmiş ve 5 yıl içinde %45 oranında ölüm ve yaralama olaylarının azaldığı görülmüş.
Evet. Hı hı. Evet.
Hatta kadınlara yönelik cinayetlerde %57 oranında azalma olduğu görülmüş. Mutlak surette bunun yapılması lazım.
Hı hı.
Yani elinde gücü olanın Bir de silahı varsa güçsüzlere yönelik bir ezme, sindirme, öldürme, yok etme davranışına gireceği açıktır. Bundan da açıkçası şu anda en çok kadınlar nasibini alıyor. Veyahut da işte ayrımcılığa uğrayan kesimler,
Hı hı.
ülkede ayrımcılığa uğrayan kesimler devlet zorbalığına uğrayabiliyor veyahut da işte birebir ilişkilerde sindirilecek şekilde silahlı saldırıların muhatabı olabiliyorlar.
Evet.
Bununla ilgili biz mecliste gayret edeceğiz. Meclis yeni açıldığı dönemde yasa tekliflerimizle artık bu çok ciddileşen bireysel silahlanmanın korkunç oranda artmasına karşı gereken önlemleri almaya çalışacağız.
Hı hı.
Parti olarak bu konuda elimizden gelen yoğun gayreti sarf edeceğiz. Sadece medyatik bir olay olarak da kalmamalı.
Hı hı.
Bugün hatırladık, yarın öbür gün işte ya biz işte Türkiye toplumuyuz, bir sevinç anımızda havaya silah sıkmayacaksak, düğünlerde silah sıkmayacaksak ne anlamı var? Niye silahımızı engelliyorsunuz diye kimse söylemesin. O magandaların açtığı ateşlerle kadınlar, çocuklar, bebekler ölüyor, her gün ölüyor.
Hı hı.
Bu da çok büyük bir facia. Hiçbir şeyle alakasız insanlar gerek bir olay olsun, gerekse bir gösteri olsun, burada hayatlarını kaybetmeye mahkum edilmemeli.
Hı hı. Evet. Evet. Sayın Gergerlioğlu, çok çok teşekkürler. Bütün bilgi ve değerlendirmeler için kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun.
Sağ olun.